Anneciğim söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün değişik bir şey geldim. Bakın benim olsun ağzından geliyorsun. Bak benim olsun.
Evet, hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Nasılsınız?
Anne.
Andria bugün şişme kaydırağa geldi.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Şimdi söyle.
Bak benim olsun ağzından geliyorsun.
Evet, şimdi oynamaya gidiyor. Bakalım ne yapıyor Andria. Hep beraber Andria'nın peşindeyiz. Ay Andria. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir tane köpek var. Onun ağzından kayıyorlar. Kayıyorlar orada. Andria, Minimos'un ağzından kayıyorsun. Kay gel.
Bir.
İki, üç. Uuu, kaydı Andria. Andria, değişik değişik karakterler var.
Bak.
Köpeğin ağzından şimdi.
Aa dişleri.
Ay dişini tut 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 tut. Kocaman dişleri var köpeğin. Aa, dilinden ağzından kaydı geldi Andria. <laughs> Harikasın anneciğim. Andria. Mickey Mouse da var, Minnie Mouse da var.
Ee, benim olsun.
Minnie Mouse, Minnie Mouse sağ tarafta. Onun ağzından kayabiliyorsun.
Evet, hayır, hayır. Hayır. Benim dişlerim, benim dişlerim, benim.
Andria, Minnie Mouse'tan kay gel anneciğim.
Benim var.
Bekliyorum seni. Bir, iki, üç, kay. Arkadaş minik Mickey Mouse'tan kaydı, sen de Minnie Mouse'tan. Harikasınız. Aferin size. Ay Andria bir arkadaşla beraber güzelce kayıyorlar, oynuyorlar arkadaşlar. Harika bir oyun oldu. Uh, bir yerde durmuyorlar ki video çekmeyi. Hep koşuyorlar. <laughs> Aferin sana. Kedicik ve civciv de var burada.
Hayır. Anne.
Ah, oradan kaydım be. <laughs> Andria, boks yap bununla.
Hayır.
Oo, kedi, kedi, kediye, kediye. Civciv kedi de var. <laughs> Andria. <laughs> Düştün.
Anne.
Canım.
Burada bir fotoğraf çek.
Biraz şey yap, boks yap. Vur onu. <laughs> Nereye girdin? Arkadaşlar Andria nereye kayboldu?
Bak burayı.
Aa, tavuşanın üstünde misin? <laughs> Göremiyorum seni. Canım.
Bir bak.
Bakıyorum seni. <laughs>
Anne bak buradan gidiyorum.
Tamam.
Merdivenden değil.
Oo, harikasın. En üst katta da şey var. Köpeğin yüzü var. En yükseklerde. Ay ay ay. Minnie Mouse ağzını açmış. Kay gel. Oo, Andria ters bir yerlerden kayıyorsun. <laughs> Şişme kaydırak harikaymış. Allah Allah. Kay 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 kay. <laughs> Andria benim yerime de eğlen, tamam mı anneciğim?
Anne ters gidiyor.
Ters gidiyor musun? Oy, becerdin, aferin sana.
Bana bak.
Bakıyorum, kay. Oo, kaydı.
Ben geldim.
<laughs> Ama anneciğim biliyor musun biraz tehlikeli, tamam mı? Öyle kayma, tamam mı? Aferin sana, korktum. Güzelce düzgün kay gel. Süpersin. Uuu. <laughs> Civcivle boks yaptın mı? Andria. Mickey Mouse da seni bekliyor. Mickey Mouse.
Ben buradan çıkmıyorum.
Mickey Mouse'tan da kay gel. Mickey Mouse Andria geldi. <laughs> Oo, çok güzelmiş arkadaşlar burası. Andria her zaman gelince çok eğleniyor burada. Çok seviyor.
Hayır.
Koşuyorlar beraber, yarış var, yarış. Yok yok öyle yapma. Sakın sakın yasak.
Benimle benimle.
Aferin sana. Kay gel. Huu. Aferin aşkıma. Bekliyorum. Kay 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 kay. Uuu. <laughs> Aa, o arkadaşlar Andria ile beraber yarış yapmak istiyor. Hep Andria'nın peşinde. Andria hep de kazanıyor. Uuu. <laughs> Andria. Anneciğim ne oldu sana? Ağlama.
Merdivenden çık.
Gel aşkım.
Oğlum sen çıkamazsın oradan.
Seni bekliyorum, gel.
Için çıkıyor. Sen merdivenden çık.
Anne.
Canım.
Ama çocuk izin vermiyor.
Yok yok, burası genel bir yer. Herkes oynayabiliyor.
Anne o ne?
Bilmiyorum.
Gideriz bakarız, tamam mı? Andria bir tane burada dur. Bu tavşanın üstünde dur, bir fotoğraf çekeyim lütfen senden, tamam mı?
Hayır. Anne hayır.
Hatıra olur.
Hayır.
Ay şeyin Andria, köpeğin ağzına gir, fotoğraf çekeyim.
Ne fotoğraf?
Geliyorum, geliyorum fotoğrafa. Andria fotoğraf çektim, kurbağa da yanında var. <laughs> Kurbağa, kurbağanın, evet evet tünel gibi gir. Buradan gir. <laughs> Delik var, buradan girebiliyorsun. Aa, Andria yaramazlığa başlamış arkadaşlar. on dakika süren var anneciğim. Güzelce oyna, tamam mı?
Anne.
Aa.
La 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 la.
<laughs> Harikasın.
Ay, dadaş. Bir şey yapma.
Bak arkadaş seni çağırıyor. Bir şey söylemek istiyor.
Adam ben şuraya koyayım.
Bak sana diyor gel beraber oraya gidelim kayalım.
Tamam. Hadi.
Arkadaşın senden daha biraz büyük ya.
Baba. Küçük küçük.
Seni demiyorum, arkadaşına diyorum anneciğim. Onun merdivenden çıkması lazım. Tatlım, nerede kaldı?
Ben burada. Sen oradan kay. Ben buradan kay. Allah.
Yaşasın, aferin size. Kay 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 kay, harikasın, kay.
Kapının önüne kadar yarış yapalım. Hadi yok. Ben kazandım.
Güneş, vakit doldu.
Seni çağırmamış, bekle. Eğer seni çağırdı, sen de çıkıyorsun, tamam mı?
Benim sürem hala bitmedi.
Aa arkadaş çıkmak istemiyor, babası hep onu çağırıyor ama gitmiyor. Çok eğleniyor burada Andria ile beraber. <laughs> Oo, zıplıyor Andria, zıplıyor. Tatlım.
Ben hala gitmiyorum.
<laughs>
Hı. Allah.
Bir boks yap. Boks yapmadın onlara. Andria düşersin anneciğim, lütfen yapma. Odum koptu ya.
Oo Andria kedinin üstüne düştü. <laughs> Andria. Civciv. Sıra civcive geliyor. Uuu, civcivin üstünde. <laughs> Andria. Çok yaramazsın anneciğim.
Bunları vurayım mı?
Vur. Vur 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 vur. <laughs> Kediciyi vurdun mu? <laughs>
Bu öldü.
Oldu mu?
Evet.
Ay Allah Allah. Uuu, aferin sana. Andre'ciğim, senin sıran da doldu. Tamam, şimdi arkadaşlar Andrea'nın sırası da doldu. Sendeletlerini giymeye gidiyor. Şimdi güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Anneciğim, arkadaşlarımızla bir bay bay yap.
Merhaba arkadaşlar.
Bay bay güzel arkadaşlarımız.